Gusül abdesti bittikten sonra herhangi bir dua yapılmalı mı? Gusül abdesti bittikten sonra içinizden yapacağınız herhangi bir dua makbuldür. Allah'ım gusülümü kabul et, beni temiz kabul buyur, beni nezih kabul buyur diye dua edebilirsiniz. Bu makbul olan dualardan biridir tabii ki. Yine abdestimiz bittikten sonra kelime-i şehadeti getirmek de usuldür, güzel bir harekettir. Menduptur, yani sünnet gibidir. Onu yapmaya gayret etmek lazım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demek, özellikle gusül bittikten sonra ağzımıza bir yudum veya işte bir avuç su alırız. Onu yutarız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedikten sonra Allah'ım bu gusül abdestiyle, biliyorsunuz gusül yapılınca diğer abdesti almaya gerek kalmıyor. Çünkü gusül içinde o abdeste geçerlidir. İşte onu yaptıktan sonra, yani gusülümüzü yaptıktan sonra Allah'ım bu gusül abdestiyle namaz kılmamı, kabul edilecek namaz kılmamı, zikrimi, Kur'an-ı Kerim okumamı, sana yönelişimi mübarek eyle diye onunla güzel işler yapmış olmayı Allah'tan temenni etmek gerekiyor diye söylemiş olalım.